Yaşamış olduğum şehir Antalya'ydı ve Antalya'dayken de aktif bisiklet gruplarındaydım. Buraya geldiğimde hemen internetten araştırdım, baktım burada da var. Hemen buldum, kaynaştım. Yani çok yeni burada olmama rağmen hem Türk hem Alman bir sosyal ortam oluşabildi.
Alman arkadaşın oldu mu süre zarfında?
Evet var.
Hangi dille anlaşıyorsun?
Almanya'dan Türkiye'ye hızlı, zahmetsiz, düşük ücretli ve kolay para gönderme uygulaması Transfer Galaxy'nin sunduğu Almanya'dan Erhan'la sokak röportajları başlıyor.
Herkese selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz. Ben Almanya'dan Erhan. Bremen'deyim. Bremen'deki ünlü kilisede, Dom Kilisesi'nin yanındayım şu anda gördüğünüz gibi. Bir buluşma gerçekleştirdik. Onun yüzden, onun sebebiyle biz buradayız şu anda. Gelmişken de röportaj yapmak istedim. Sorum şu. Sizce Almanya'da sosyal hayat var mı? Çünkü bu gelenlerin çoğu yeni gelmiş. 6 aylık, 5 aylık, 1 haftalık, 2-3 senelik buradalar. En azından bunların gözlemleri daha iyi olur diye sormak istiyorum. Sizce Almanya'da sosyal hayat var mı yok mu? Yanımda Gülbin arkadaşım var. Söylemekte zorlanıyorum, telaffuz etmekte. Gülbin.
Gülbin.
Gülbin ne demek?
Gül kokulu bahçe, Farsça Kürtçe karışık.
Kaç yıldır Almanya'dasın ya da ne zamandır Almanya'dasın?
2,5 ay olacak. Bremen'de de 3. haftam. Şu an Bremen'de çalışıyorum. Burada hayatımı kuruyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Ben dijital öğrenme uzmanıyım.
Vay, çok böyle şeyli, ne denir ona? Havalı, albenisi olan bir meslek.
Evet, eğitim tasarımcısı. Ya birçok adı var. Bu şirkette dijital eğitim öğrenme uzmanı.
Sorum şu, sence Almanya'da sosyal hayat var mı?
Çok var yani. Hani olmama sebebi yok zaten. Ben mesela şirkette ikinci haftam şirketteki ve bu hafta bile 3-4 tane etkinlik teklifi aldım. İşte bana mailler geliyor. Böyle şirket içi etkinlikler var. Bir de mesela böyle gurbetçilerin yaptığı etkinlikleri sayarsak hani tabii ki var.
Burada 1,5 haftadır mı sen burada? Ne zamandır?
Üçüncü haftam.
3 haftadır buradasın. Bu etkin, biz bu arada buluşma günü var burada. Bir gül, bir gün.
Gülbin.
Gülbin, Allah benim belamı vermesin. Gülbin de buraya geldi bu vesileyle. Sosyal hayat var sana göre yani.
Tabii ki var.
Yani var yani, bana, benim kimse bana sormuyor ama var, ama konu ben değilim. Dünyaya bir daha gelme şansın olsaydı Almanya'da mı yaşamak isterdin, Türkiye'de mi yaşamak isterdin?
Şu anki halimden memnunum. Türkiye'de doğup buraya gelmek de güzel. Buranın kıymetini anlıyor insan. Şükür şu an.
İnsanlar olduğu yerde kalsa da göç etmek zorunda kalmasalar.
Kesinlikle katılıyorum. Biz de bu düşünceyle maalesef. Hani biraz kaçmak, biraz da değişiklik, cesaret, böyle bir heyecan hayatımıza gelsin diye eşimle bu kararı aldık.
İnşallah en yakın zamanda eşin gelir. Buradan eşine selamlar.
Selamlar.
Çok teşekkürler, sağ olun.
<laughs>
2,5-3 aydır Almanya'da bulunan bir hanımefendi duruyor. İsim neydi?
Gülşah ismim.
Gülşah, nasılsın?
İyiyim, teşekkür abi. Sen nasılsın?
Ben deyim. Kaç yıldır Almanya'dasın?
2,5 aydır.
2,5 aydır. Aile birleşimi mi yoksa işten dolayı mı?
Aile birleşimi. Eşim buradaydı. Aile birleşimiyle geldim.
Peki biraz yaklaş, korkma kız.
Tamamdır.
Sence Almanya'da sosyal hayat var mı yok mu sana göre?
Almanya'da sosyal hayat bence var.
Peki neye göre var? Yani mesela ne yaşıyorsun da bazıları yok dediği için ben de sana soru soruyorum.
Şimdi ben çoğunlukla Almanya'da sosyal hayat yok deniyor ama ben buna katılmayanlardanım. Çünkü sosyallik göreceli bir kavram. Hobilerinin olması zevk alanlarına göre değişiyor. Benim sürekli olarak yaptığım bisiklet sporu vardı. Yaşamış olduğum şehir Antalya'ydı ve Antalya'dayken de aktif bisiklet gruplarındaydım. Buraya geldiğimde hemen internetten araştırdım, baktım burada da var. Hemen buldum, kaynaştım. Yani çok yeni burada olmama rağmen hem Türk hem Alman bir sosyal ortam oluşabildi.
Alman arkadaşın oldu mu süre zarfında?
Evet var.
Hangi dille anlaşıyorsun?
Ein bisschen Deutsch.
İngilizce var mı?
<laughs> Yeterli derecede.
Ama Almanca anlaşıyorsun.
Yani 3-5 konuşuyoruz. Çok iyi değil ama.
Peki Türkiye'deyken sosyal hayatın var mıydı?
Yani sosyal hayat vardı tabii.
Var mıydı?
Aktif olarak işte ilgilendiğim spor dallarıyla arkadaşlarım illaki oluyordu.
Peki sosyal hayat yok diyenlere bir şey söylemek istiyor musun?
Evet, söylemek istiyorum. Sosyal hayat tamamen bakış açısıdır. O yüzden sosyal olmak isterseniz olabilirsiniz. Hobileriniz olsun, zevkleriniz olsun, ilgi alanlarınız olsun. Hayatı renkli bakmayı bilirseniz her yer sosyaldir insana.
Peki bir daha dünyaya gelme şansın olsaydı Almanya mı Türkiye mi?
Bu zor bir soru. Memleketimi çok seviyorum. Ege ve Akdeniz insanıyım. Ama tabii ki insani koşulları düşündüğümüzde buna cevabım Almanya, Avrupa derdim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Sizi tanımak çok güzel.
Abi selamlar.
Merhaba, merhabalar.
Merhaba, kaç yıldır Almanya'dasın?
5 yıldır ama 3. Almanya serüveni diyebiliriz. Doğumdan 6 yaşına kadar, sonra üniversiteden sonra yüksek lisans zamanı. Şimdi de 5 yıldır da buradayız tekrar Bremen'de.
Hatırlıyor musun Almanya'da olduğu zamanları?
Tabii hatırlıyorum.
Kaç yaşında gittin? Özür dilerim.
6-7 yaşında ama ailem buradaydı. Ben sık sık gelip gidiyordum ama Bremen değil, başka bir şehirde, Marburg'da. Marburg yakınlarında.
Şu anda 5 yıldır iş için geldin ve çalışıyorsun, doğru mu?
Doğrudur. 2017'nin sonunda geldik. Ondan beri çalışıyoruz.
Memnun musun Almanya'dan?
Genel olarak memnunum. Evet.
Neyden memnun değilsin?
Biraz sağlık sisteminden ama ona da alıştık. Bir de kokoreç bulamıyoruz ona.
Yavaşlığından.
<laughs> Çok var ama Bremen'de böyle pek göremedim.
Var kokoreç. Yok, Bremen'de yok da ama yakında var yani.
Bremen'de. Evet.
Gittiğim zaman seni alayım.
Olur.
Köln'e falan gidiyorum arada.
Olur olur.
Frankfurt falan sana bir söylüyorum.
Olur olur. Sevinirim tabii, gideriz.
Tamam. Abi sorum şu. Sence Almanya'da peki sosyal hayat var mı yok mu?
Sosyal hayat var. Şimdi ben İzmir'den geliyorum. Bir İzmir'deki gibi bir sosyal hayat değil ama buraya göre bir sosyal hayat var. Bu birazcık beklentiyle veya sosyal hayatın ne olduğu anlayışıyla ilgili. Bence var. Kime göre, neye göre. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki dünyaya bir daha gelme şansın olsaydı Almanya'da yaşamak ister miydin?
Herhalde yaşamak isterdim. Herhalde yaşamak isterdim.
Niye abi?
Niye?
Yani mesela seni şurada ne mutlu ediyor? Yani şu olayı var ya beni cezbediyor. Ben o yüzden mutluyum diyebilir misin?
Ben mesela belki ipucu olacak ama bana sakinlik. Abi sakinlik, bu kafayı dinleyebiliyorsun en azından. Şu anda mesela hafta sonu olmasına rağmen çok sakin mesela.
Çok sakin bir dönemdeyiz. Ya bazen sakinlik fazla da gelebiliyor. Onun yerine hareket de istiyorsun ama hareket istiyorsan da onu da bulabiliyorsun aslında. Ama genel olarak en çok cezbeden ne? İnsanların birbirine karşı mesafesi. Yani tabii ki Türkiye'de de burada da çok farklı düşünen insanlar var. Ama bunu kabul ederek yaşayınca ve kendi yaşam ve anlayış tarzına göre bir hayat sürmeyi isteyince bunu yapabiliyorsun. Bunu başarabiliyorsun ve bunun önünde herhangi bir Türkiye'de mahalle baskısı tabir ettiğimiz şeyle karşılaşmıyorsunuz kolay kolay.
Mehmet abime çok teşekkürler. Memnun oldum tekrardan.
Ben de memnun oldum.
Hüseyin abim selamlar, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim, siz?
Ben de iyiyim abi. Sen de sonradan geldin Almanya'ya.
Evet.
Kaç yıldır?
Yıl değil, 11 ay.
11 ayın maşallah. Çalışarak mı, aile birleşimi?
Aile bileşimi.
Aile birleşimiyle geldin. Peki abi 11 aydır sana göre, 11 aydır buradasın ya, sana göre Almanya'da sosyal hayat var mı yok mu?
Hayır, yok.
Neye göre yok? Niye? Buradaki insanlar eğlenmiyor mu sana göre?
Herkesin anlayış biçimi farklı olduğu için biz biraz daha hızlı yaşamayı seviyoruz. Bu biraz hafif kalıyor burası.
Ne arıyorsun burada bulamıyorsun mesela? Sosyal hayat, yani şurada şu olsa daha iyi olurdu dedin, ne var? Yok dedin ya hani.
Ha, yani
Mesela ne olsun isterdin Almanya'da?
mesela çok rahat bir her yere oturup da yani dışarıda bir şeyler içemiyorsun. Yani ailene zaman geçiremiyorsun. Biraz tehlikeli ortamlar olabiliyor.
Burada.
Evet.
Allah Allah.
Evet, karşılaştık.
Aslında tam tersi gibi geliyor bana.
Özellikle Hauptbahnhof taraflarında öyle.
Burada mı, merkezde mi oturuyorsun?
Ben Huchting'de oturuyorum.
Anladım. Şimdi normalde ailelerin daha da sakin olacağı yerler var. Oraya gidebilirsiniz aslında.
İşte genelde bir de aslında çocuklarımıza çok fazla bakacak kimse olmadığı için burada bazı yerlere gitmek istiyoruz ama gidemiyoruz tabii. O da var. Onun da etkisi var. Bir de dediğim gibi işte biz biraz İzmir'den geldiğimiz için İzmir'de biraz daha hızlı geçiyor. Evet.
Türkiye'ye göre düşündüğün zaman evet, burası biraz daha şeye kalabilir.
Evet.
Peki dünyayı sana da sorayım abi. Dünyaya bir daha gelme şansın olsaydı Almanya'da yaşamak ister miydin?
Yaşamak isterdim.
İster miydin?
İsterdim.
Ama sosyal hayat yok.
Ya sosyal hayat evet yok. Türkiye'de şöyle bir durum var. Sosyal hayatı var ama orada da maddi durumdan dolayı yapamıyorsun yani. O var. İşte iki tarafında şey var. İyi taraf var, kötü taraf var. Ha şöyle bir şey de var tabii ki burada. Almanya'da bu sosyal hayatı yapamıyorsun. Ama Türkiye'ye gittiğin zaman da zaten Türkiye'de yazın çok fazla bir şey yapamıyorduk. Yani yapabiliyorduk da yapamıyorduk da, ikisi bir arada. Tatil yapamıyorduk en başta. Tabii ki 11 ay içerisinde, bu sene içerisinde biz gidemedik Türkiye'ye. Ama kısmetse yeni sene gittiğimizde rahat bir şekilde tatil yapma imkanımız doğuyor tabii ki.
Abi çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Rica ederim çok.
Videoyu yayınlayabilirim.
Tabii ki.
Memnun oldum. Selamlar.
Merhabalar.
Birkan nasılsın?
Teşekkür ederim.
İsmini sormadım ama biliyorum.
Evet, zaten tanışıyoruz.
Birkan'ı tanıyorum. Yaptığımız canlı yayınlardan arkadaş olduğumuz bir arkadaşım, kardeşim. Şimdi Birkan'cığım burada buluşma gününe geldin.
Evet.
Hani niye burada Bremen'de yaşamıyorsun?
Evet.
Konuyla bir alakası var mı?
Alakası yok.
Peki sorum da şu. Sence Almanya'da <laughs> sosyal hayat var mı yok mu?
Aslında var. Yani Türkiye'den alışkın olduğumuz şekilde değil tabii ki. Hani mesela orada herhangi bir zamanda bile herhangi bir saatte dışarıya çıkıp arkadaşlarla takılıp gidebileceğin 7/24 açık yerler var. Ama burada o yok. Burada da onun tam aksine daha çok Almanların yaptığı bir şey. Mesela bu beraber maç izlemeye gitmeler, atıyorum beraber bowling'e gitmeler. Yani burada da sosyal olunabilecek bir ortam var. Fakat bizim Türklere çok hitap etmeyen bir tarz olduğu için yok gibi aksettiriliyor daha çok.
Sen peki o Almanların gittiği yerlere gidip de sosyal oluyor musun? Olabiliyor musun?
Ben daha çok bowling, bilardo bunlara gidiyorum çünkü seviyorum zaten Türkiye'de de yapardım bunu. Yani Türkiye'den tek eksiği ben mesela burada ben Nürnberg'de yaşıyorum. Orada deniz meniz yok yani böyle arkadaşlarına gidip o denizde bir şeyler yiyip içip sohbet edebileceğin bir ortam yok sadece. Onun dışında her şeyi yapabiliyoruz aslında.
Peki Almanya'da sosyal hayat yok diyenlere ne demek istiyorsun? Yani neye göre yok diyorlardır sence?
Abi işte dediğim gibi kendilerine hitap etmeyen bir yaşam biçimine bürünemiyorlar. Hani uyum sağlayamıyorlar işin doğrusu. Mesela ben Almanya'ya gelirken Türkiye'deki gibi arkadaşlarımla gece saat 2'lere 3'lere kadar sahillerde gezemeyeceğimi ya da atıyorum herhangi bir kafeye gidip batak oynayamayacağımı biliyordum. Kendimi buna hazırlayarak geldim. Biraz da tabii zorlanacağımı biliyordum. Ama buradaki doğup büyüyen insanlar daha çok biraz daha şey hani Türkiye'ye gidip bir ay kalıp oranın güzelliğini burada bulmaya çalışıyorlar. O hata.
O da insanı travma yaşatıyor zaten.
Tabii ki yani buranın güzelliklerini ayrı seveceksin, Türkiye'yi apayrı seveceksin yani.
Peki dünyaya gelme şansın olsaydı, bir daha gelme şansın olsaydı Almanya mı Türkiye'de mi?
Abi zor bir soru. Şöyle aslında Türkiye'de olmayı isterdim. Niye isterdim? Hani doğduğum yer, işte büyüdüğüm çevre.
Gördüğüm yer.
<laughs> Tabii yani şimdi o büyüdüğüm çevre benim için çok önemliydi. Beni ben yapan, karakterimi ben yapan bir çevreydi. Ama tabii daha sosyal bir hayatta yaşamak ister miydik? İsterdim yani burada da doğmak isterdim.
Burada da doğmak ister. Aslında 50-50 yani.
Yani duygusal açıdan düşünmesek biraz daha manevi ve atıyorum rahatlık açısından tabii ki Almanya'da hatta Amerika'da belki de İngiltere'de olmayı çok isterdim.
Kafa olarak, mantık olarak.
Ama yani duygusal açıdan bakacaksak yani gerçekten Türkiye en iyisi aslında. Türkiye'de doğduktan sonra buraya gelmek çok çok daha iyisi yani.
Daha farklı kafa yapıyor değil mi?
Kesinlikle. <laughs> Eksiklerini ve fazlalıklarını görebiliyorsun ülkenin her şekilde.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Ben de abi.
İsim neydi?
Birkan.
Yanımda Almanya günlüklerinin sahiplerinden bir tanesi Erhan var. Seviyede diğer tarafta karı koca sahip oldukları bir Instagram sayfası, YouTube sayfası var. Bu ayrıntıyı neden verdim? Beraber bir buluşma günü yaptık. Az önce söylediğim gibi. Sağ olsun Erhan'ı ikinci kez görüyorum. Erhan merhaba.
<laughs> Merhaba abi.
Seni iyi tanıttım yalnız.
Evet, teşekkür ederim.
Eksik tanıtırsam kusura bakma.
Estağfurullah, fazla bile tanıttın. <laughs> Schleswig-Holstein eyaleti Neumünster şehrinden geliyorum.
Nereden geliyorsun? Almanya neresinden? Evet. Nereye yakın? Onu da söyle.
Hamburg'a yakın.
Ha, Hamburg'a yakın çünkü herkes bilmiyor.
<laughs> Evet, Hamburg'a yakın.
Erhan ne zamandır Almanya'dasın?
Ben aslında burada doğdum abi. Hikayem biraz değişik. Sonra 12 yaşındayken Türkiye'ye götürülüyorum babam tarafından, selamlar. <laughs> Sonra 2020'de diyorum ki yeter.
Selamlar.
Eşimi de alıp geliyorum buraya.
Bu konuyla ilgili çok derdi olan insan var. Almanya'da doğmuş, Türkiye'ye gitmiş falan filan. Sen de bunlardan bir tanesin ama başarmışsın tabiri caizse.
Başardım abi ama yıllarca işte 15 yıl sürdü. Yani ekonomik sebeplerden ötürü <laughs> anca parayı topladık.
Olsun. Olsun.
Aynen.
İyi zamanda gelmişsin.
Aynen, teşekkür ederim.
Tam böyle olgun zamanda.
Bir de Türkçe öğrenmem gerekiyordu. Onu da bir öğreneyim dedim.
O, yok. He.
He, o zamanlar.
O zamanlar sıkıntı.
Yani sıfır Türkçeyle gittim ben Türkiye'ye.
Hadi ya.
Ya aynen. Şimdi iyi sayılır.
Oo. Şimdi seviyede sıra.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Doğru.
Şimdi aynen.
Sorum şu. Sence Almanya'da sosyal hayat var mı yok mu sana göre?
Sosyal hayat yok abi.
Niye yok?
Hele ki bizim şehirde hiç yok. 70 bin nüfuslu bir yer. Zaten yok da yaş ortalaması 65-70. Ama sosyal hayat niye yok Almanya'da? Çünkü bilmiyorlar eğlenmesini bence. Ya saat 8'de 9'da mekanlar kapanıyor.
He.
Bizim gibi rahat değiller. Biz daha böyle laçke tipleriz değil mi? Biraz kültürel bir şey belki de bilmiyorum ama Almanlarda bu yok.
Peki yaş ortalamasına göre olduğu için mi? Yani sizin orada mesela yoktur ama başka Almanya'nın başka şehirlerinde ya da köylerinde olabilir mi acaba?
Olabilir. Mesela büyük şehirlerinde bence vardır.
Yani şeyden, bölgeden kaynaklanıyor.
Aynen Hamburg'da falan kesin.
Yaş ne deniyor?
Aynen.
Yaş ortalamasına göre.
Heh, mesela Hamburg'da çalışıyorum, orada var diyebiliriz. Ama mesela daha küçük kesimlerde kesinlikle yok. Dediğim gibi yaş ortalaması 70'i bulunca bitiyor abi iş.
Peki Türkiye'de yaptığın sosyal hayat neydi mesela? Neyi arıyorsun burada olmayan?
Ben işten sonra abi direkt eşimi de alıp ve arkadaşlar dışarı çıkardık. Oturduk geceye kadar. O geceye kadar oturma olayı yok burada. O kötü.
Gezerdiniz, tozardınız.
Gezerdik, tozardık, oturduk, bir şeyler içerdik, yerdik falan. Burada o pek yok. Yani belli bir saate kadar var. Aynen. Yoksa ben o kulüp bar insanı değilim ya. Yani.
Ama insan arıyor ya.
İnsan yine de arıyor.
Ayda bir kere de olsa, yılda bir kere de olsa insan arıyor.
Aynen. Hanımlar izin verirse <laughs> ben senin yanına gelirim. Belki gezeriz abi.
Sevi izin ver de sen de benimkinden izin al da.
Şu an şuradan dinliyor mu acaba?
Hamburg'a gideriz.
Aynen, <laughs> Hamburg'a gideriz.
<laughs> Direkt ben Hamburg. Millet Hollanda'ya gidiyor.
Reeperbahn'a gideriz abi. Reeperbahn'a güzel yer.
Güzel yermiş, bilmiyorum. Beni götürecek Erhan.
Görüntüsünü verirsin abi.
Erhan beni götürecek, eşim hanım. İzin veriyor musun?
Hollanda'daki Red Street gibi.
Vay!
<laughs>
<laughs> Bu muhabbet sonu iyiydi.
Keselim mi falan?
<laughs> Yok kesmeyelim. Çok teşekkürler, sağ olasın. Selamlar.
Selamlar.
Kaç yıldır Almanya'dayız?
6'ya gidiyoruz.
Ay mı yıl mı?
Yıl.
Yıl oldu. Evet. Vay be. Sen ne iş yapıyorsun burada?
Öğrenci olarak geldim.
Hem çalışıyorum hem okuyorum.
Sen geldin kaldın değil mi?
Geldik öyle devam ediyoruz. Kalmaya çalışıyoruz.
Gitmeye niyetin?
Yok gibi.
Senin de bir sayfan var. O sayfayı anlatsana, ne yapıyorsun? Neler paylaşıyorsun? Neye göre hizmet ediyorsun o sayfada?
Tabii ki anlatayım. Sayfanın ismi Almanya Öğrenci Dayanışma Forumu arkadaşlar. Bir dijital platform. Burada Almanya öğrenci olarak gelmek isteyen arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gönüllü olarak bu projeyi başlattık ve yürütüyoruz. 2 yıldır bu projenin içerisindeyiz. YouTube kanalımız var, Göç TV. Aynı zamanda Instagram'da da aktif bir şekilde postlarımızı üretiyoruz. Almanya'da eğitim hakkında her şeyi bulabilirsiniz.
Instagram sayfasının ismi neydi?
AODF DE.
Tamam, ben yazmışımdır muhtemelen. Emre'cim fazla vaktini almayayım. Sorum şu. Sence 5 yıldır mıydı? 6 yıldır mı? 5 mi?
6 yıl.
6 yıldır buradasın. Sana göre Hamburg'tasın bu arada.
Bochum'da yaşıyorum.
Bochum pardon. Kameraman Hamburg'taydı. Sana göre Almanya'da sosyal hayat var mı yok mu?
Bana göre Almanya'da sosyal hayat var arkadaşlar. İstediğiniz kadar var. Bugün işte bir sinemaya gitmek <laughs> Bu troller de dolaşıyor falan. <laughs> Bugün arkadaşlar bir sinemaya gitmek isteseniz kolay kolay bilet bile bulamayabilirsiniz. Opera kesinlikle, işte tiyatro olsun falan, yani sosyal etkinlik çok fazla. Onun dışında yani sabahları bir kalkın, hafta sonu özellikle birçok çocuğun, özellikle futbolla ilgisi olan çocuğun ailesiyle birlikte maç yapmaya gittiğini falan göreceksiniz. Yani bence sosyal aktivite oldukça fazla ama kime hitap ediyor, kime hitap etmiyor. Bana hitap ediyor. Ben kendimi bu yönden mutlu hissediyorum. Bunu söyleyebilirim.
Dünyaya bir daha gelme şansın olsa Almanya mı Türkiye mi?
Hallo.
Seçme şansımız var mı? <laughs>
Was machen Sachen?
Ha bir de böyle tipler çıktı falan. <laughs>
Hallo.
Merhaba. Arkadaşlar röportaj yapıyorum. Ne yapıyorsunuz ya?
Hani davet etsek gelmezler.
Türkiye.
<laughs> Yoldan çevirsek gelmezler yani.
Türkiye mi Almanya mı? Dedik en son.
Doğardık dedik değil mi? Şansım olsa Norveç, İsveç, <laughs>
Almanya mı Türkiye mi?
Almanya.
Almanya değil mi?
Almanya.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür
Selamlar.
Selamlar.
Kamera doğru bakarsan sevinirim.
Tabii ki.
Bir daha selam de bakayım.
Selam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim efendim.
Boyun kaç?
1.88.
İlk defa röportaj yaparken kolum ağrıdı. Şöyle duruyorum ha. 1.88 maşallah. Nerelisin?
Evet efendim. Bingöllüyüm.
Bingöllere selam olsun mu?
Bazılarına olsun, bazılarına olmasın efendim.
Kime olmasın? Hadi sen kaşındın.
Akrabalarım olmasın. Evet.
O zaman akrabalarına selam göndermiyoruz buradan.
Evet.
Kaç yıldır Almanya'dayız?
8 ay oluyor efendim.
8 aydır.
Evet.
Peki nerede yaşıyoruz Almanya'nın neresinde?
Hamburg'da yaşıyorum.
O zaman sorum sana göre.
Evet. Buyurun.
Sence Almanya'da, Hamburg'da yaşadığın için daha iyi cevap verebilirsin. Sence Almanya'da sosyal hayat var mı yok mu?
Efendim kişiye bağlı olarak değişiyor lakin ben Almanya'da sosyal hayatın olduğuna inanıyorum. Şimdi Türkiye ile kıyaslamamız gerekiyor tabii ki Türkiye'den geldiğimiz için.
Yani.
Ya tabii biz Türkiye'de hızlı yaşıyoruz. Yani örnek vereyim, şehirde bir arkadaş grubumuz olduğunda plansız bir şekilde çat diye hadi gidelim bir yere takılalım dediğimizde gidebiliyoruz. Lakin burada onu yapamıyorsun.
Almanya'da bir plan program içerisinde yaşıyorsun. Bu sebeple bazı insanlar belki müsait olamıyor, bazı arkadaşların başka bir işi oluyor, çalışanlar oluyor. Tabii ki duruma göre değişiklik gösteriyor. Ama kendi açımdan bakınca bence sosyal hayat var. Bunu kişinin kendisi değerlendirmesi lazım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lafını böldüm, özür dilerim. Ne yapıyorsun, sosyal hayat var diyorsun ya mesela. Sen şu anda ne yapıyorsun? Hamburg'daki sosyal hayatı nedir? Bilmeyenler için, merak edenler için.
Tabii tabii efendim. Burada tabii ki şu an dil öğrenme sürecindeyim. Dil kurslarından tanıdığım birçok arkadaşlarım var. Dediğim gibi planlı bir şekilde bir plan program şekilde içerisinde yani bir plan içerisinde gidiyoruz.
Görmemiş gibi değil.
Bir yerlerde işte yazıyoruz birbirimize. İşte bir yerde buluşalım. Oyunlar, bowlingler olsun, ondan sonra Brettspiel olsun. Yani gidiyoruz birlikte takılıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Bu sosyal hayat olarak geçiyor tabii ki.
Peki sen dünyaya bir daha gelme şansın olsaydı Almanya'da mı yaşamak isterdin, Türkiye'de mi?
Almanya'da.
Sosyal hayattan dolayı mı yoksa başka sebeplerden dolayı mı?
Birçok sebep var bunun içerisinde. Türkiye'deki sosyal, siyasal, ekonomik sebeplerden dolayı burada yaşamayı tercih ediyorum.
Peki akrabalarına tekrar selam göndermek ister misin? Son bir şans.
Sevgili anneme buradan selamlar gönderiyorum. Onu çok seviyorum.
Annenize selamlar.
Evet.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür
Yanımda yine birkaç ay ya da birkaç haftalık Almanya'da bulunan kardeşlerim var. Şöyle yaklaşacakmışım, kameraman diyor ki sizin yapacağınız işe. Şöyle. İsim neydi?
Barış benim ismim.
Barış.
Enes.
Enes. Biraz sonra unutacağım zaten. Barış ve Enes. Kaç yıldır Almanya'dasın ya da ne zamandır?
7 ay oldu benim. Yıl olmadı da.
Üniversite mi yoksa dil eğitimi mi?
Üniversite için. Hazırlık yapıyorum şu an dilde.
Dil öğreniyorsun, sonra diyorlar ki öğrenmişsen git şimdi anla.
Aynen. Üniversite. Hadi başla. <laughs>
Sen?
Ben de aynı Barış'la aynı şekilde.
Gözüküyor mu arkadaş?
Bir ay oldu geleli.
Bir aydır buradasın.
Aynen. Uğraşıyoruz.
Dil kursu.
Aynen. Barış aynı.
Neden? Niye Almanya'ya geldin? Size yani başka yer yok muydu Almanya'ya geldin?
Vardı. Biz Almanya'yı tercih ettik. Almanya bizi tercih etti.
Bilerek, bilinçli yani.
Aynen. Bilinçli bir şekilde. Baktım.
Sen de mi aynı şekilde?
Aynen evet. IT üzerine.
Almanya'da yani bilerek kasıtlı şey yok yani, İtalya'yı denedik ama olmadı falan değil.
Yok yok.
He.
Bilerek. Araştırarak. Evet.
Peki sizi etkileyen ne oldu? Almanya için yaklaş oğlum şimdi.
<laughs> Beni etkileyen ne oldu?
Niye Almanya ya? Hani konu bu değil ama.
Ya konu evet yani aslında eğitimin kalitesinden dolayı, yaşam şartlarının daha iyi olduğundan, yani alım gücünün yüksek olmasından, fırsatların fazla olmasından.
Daha fazla olmaz.
Aynen bundan dolayı yani.
Peki arkadaş ortamınız var mı burada?
Geleceğimi daha iyi gördüğüm için burada.
Senden başlayalım.
Benim var evet.
Senin?
Yok, benimki daha yeni. Fazla.
O zaman senden başlayalım. Sence Almanya'da sosyal <laughs> hayat var mı?
Almanya'da sosyal hayat sen istersen var, istemezsen yok.
Sen istiyor musun?
Yok, hala düşünüyorum.
Sosyal hayat yok mu sana göre peki?
Bana göre yok.
Niye yok? 1,5 ayda yoksa
Akşam saat 10'dan sonra her yer bomboş.
saat 10'dan sonra. Nereye gitmek istiyorsun saat 10'dan sonra?
Yani arkadaşlarla buluşabilirsin kafede. Ama yok.
Kimse gidemiyorsun.
Evet.
Peki Türkiye'de gidiyor muydun? Her yere dolaşıyor muydun?
Yani çok az değil. Üniversitedeyken evet gidiyorduk.
Şu anda 1,5 aydır herhangi bir şey yapmadın. Bir sosyal bir faaliyetin olmadı mı?
İşte sizinle buluştuk şu an.
Bugün biz mi vesile olduk?
Evet, siz vesile oldunuz.
İlk biz miyiz?
Aynen bir bismillah çektik.
O zaman ne mutlu bize mi?
<laughs> Aynen gerçekten öyle.
Her hafta yapalım sen sırf sosyal ol diye.
Tamam, olur.
Tamam. Sonra dersin ulan hep aynı şey yapıyoruz. Almanya sıkıcı değil mi?
Yok demem ben.
Tamam. Söz duydun değil mi ne dedi? Sana göre var mı peki 7 aydır burada olan arkadaş?
Kişiden kişiye göre değişir bu durum.
Burak mıydı?
Barış.
Barış'ı unuttum gitti adını.
Unuttunuz ha. <laughs> Kişiden kişiye göre değişir ama belli bir saatten sonra, akşam saatinden sonra gerçekten hani sosyal hayat burada biraz zor. Çünkü sessiz oluyor, çok yer kapalı oluyor çoğu yer. Bir pazar gününü değerlendirebiliyorsun. Onu da ya evde yapacaksın veya bisiklet turu yapacaksın, gezeceksin, doğa yürüyüşü yapacaksın. Onun haricinde böyle etkinlikler olursa, bir yere davet edilirsem değerlendiriyorum, gidiyorum. Aramıyorum ama olunca gidiyorum yani.
Almanya'da mı yaşamaktan 7 aydır mutlusun.
Mutluyum, evet.
Peki dünyaya gelme şansın olsa Almanya mı Türkiye mi?
<laughs> Zor bir soru biraz da.
Maneviyatı falan.
<laughs> Çok çok <laughs> ters köşe biraz bu ama. <laughs>
Almanya'dan Erhan.
Yani burada okumak için şey yapsaydım burada doğmak isterdim, evet. Yani daha iyi olurdu. Almanca'ya daha iyi hakim olabilirdim. Daha çok fırsatları daha iyi değerlendirebilirdim. Buradaki doğup büyüyenleri de nasıl değerlendirmiyorsunuz diyorum. Şaşırıyorum yani işin açıkçası.
Yani doğmak isterdin. Daha iyi bir eğitim için.
İsterdim. Ama tabii ki memleketim de ayrı bir güzel yani. Onu da söylemek istiyorum yani.
O ayrı canım. O ayrı bir şey. Sen
Aynı şekilde Barış'a katılıyorum abi ben de.
ne diyorsun anlamadım.
Barış'a katılıyorum ben.
Ne dedi Barış?
Barış söyledi işte burada doğmak evet mantıklı. Kendi eğitimin için iyi bir eğitim kalitesi var burada. Ama ülkemizde bir yana yani.
Dünya bir yana, Türkiye bir yana.
Aynen öyle abi.
Peki siz dünyaya bir daha gelme şansınız olsaydı Almanya mı Türkiye mi?
Ich bin Deutsch, ich verstehe nicht.
Gevek! <laughs> Kız çocuğu. Bu arada benim arkadaşım. Bir röportajımızın daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Peki ben size sormak istiyorum bu sefer. Yorumlarda buluşalım lütfen. Size göre Almanya'da yaşayanlar için, sonradan gelenler de olabilir tabii ki. Size göre Almanya'da sosyal hayat var mı yok mu diye sormak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala Almanya'dan Erhan kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram adresim Almanya'dan Erhan. Instagram'da daha aktifim. Orada da görüşebiliriz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle Almanya'dan Erhan. Bu arada bu arkadaki çeşmeye Dilek Çeşmesiymiş. Para attığımız zaman en az 10 sent <laughs> yazıyor. Şaka diyorum, bilmiyorum. Para attığımız zaman bir dilekle beraber para attığımız zaman o dilek gerçekleşiyormuş. Kameradan sonra kameraman arkadaşım Birkan'dan bir 10 sent rica edeceğim. Bende para yok. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Bay bay.
Transfer Galaxy uygulamasına arkadaşınızı davet edin. Hem siz hem de arkadaşınız 25 avro indirim alın. Transfer Galaxy'nin sunduğu sokak röportajları sona erdi.